Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte bilgisayarın kasmamasını göstereceğim. Arkadaşlar ben bu sorunu yaşadım. Bilgisayarım çok kasıyordu. Ama bu sorunu yaptıktan sonra bilgisayarım kasması düzenlendi. Ve video çekerken de, oyun videosu çekerken de gerçekte hiç kasmıyordu ama bir kaydettiğim programlarda kasıyordu. İşte arkadaşlar bilgisayarın kasmamasını göstereceğim. Bunu yapmak için başlat menüsüne giriyorsunuz. Başlat menüsünden arama kısmına sistem yazıyorsunuz arkadaşlar. Sistem yazdığınızda burada kutucuk var. Benimki Windows 7, oraya tıklıyorsunuz ve karşınıza böyle gelecek. Bu sayfa geldiği zaman buradan şöyle gördüğünüz gibi ayarları değiştir butonu var. Şöyle gördüğünüz gibi şurada ayarları değiştir butonu var. Oraya tıklayacaksınız ve karşınıza böyle sayfa, küçük bir sayfa gelecek. Buraya geldiğinizde bilgisayar adındasınız şu anda. Burayı gelişmiş yapacaksınız. Ve burada performans, kullanıcı profiller ve başlangıç ve kurtarma yazıyor. Burada performansa girip performansın hemen aşağısında ayarlar var. Böyle gördüğüm gibi şuraya tıklıyorsunuz. Buraya geldiğiniz zaman arkadaşlar performans seçeneklerinden burası sizde bilgisayarım için en iyi olan Windows seçin diyor. Sizde bu buton olacak ama burayı en iyi performans için ayarlaya tıklayacaksınız ve uygula ve tamamlayacaksınız arkadaşlar. Ben videoda olduğum için değiştiremiyorum. Orayı öyle yapacaksınız arkadaşlar. Zaten değiştirmeme de gerek yok. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.